Çocuklar merhabalar. Ee, dün yapamadığımız dersi bugün tamamlayacağız. Zaten çok kısa konumuz fen bilimlerinin son konusu. Yani bugün itibariyle fen bilimleri bitiyor. Eğer haftaya e, fen bilimlerinden, şey, matematikten hala geride olursak e, cuma günü de matematik yapacağız. Onu şimdiden belirteyim. Geçelim konumuza. Çocuklar, e, biliyorsunuz fendeki son ünitemiz elektrik konusuydu. Önce biz elektrik kaynaklarını öğrendik. Yani biz elektriği nerelerden alıp kullanabiliyoruz. Bu dört taneydi. Neydi bunlar? Birincisi en büyüğü şehir elektriği. Bunun e, kısa aklımda tutacak yöntemi şuydu. Prize bağlanan her şey ya da fişi olan her şey şehir elektriği kullanır. Mesela televizyon, çamaşır makinesi, masaüstü bilgisayarlar, tost makinesi. Bunların hepsi şehir elektriği kullanır. Bu ilk kaynağımızdı. İkinci kaynağımız pillerdi. Piller en basit e, elektrik kaynaklarıydı. Biz pillerle e, basit, çok az elektrik harcayan şeyleri kullanıyorduk. Mesela basit oyuncaklarımız, e, kol saatleri bunlar. Üçüncü kaynağımız bataryalardı. Bataryalar pillerin bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Yani birden çok pilden oluşuyordu. Yine basit şeyler ama pil kadar basit değil, biraz üstü. Mesela ne? Nelerin bataryası var? Duyuyoruz bu kavramı hep etrafımızda. Cep telefonu, bilgisayar ama dizüstü bilgisayar, tablet, bunlar bataryayla çalışır. Ee, son elektrik kaynağımız da aküydü. Biz aküyü neredeyse günlük hayatımızda ulaşım araçlarının hepsinde kullanıyoruz. Yani arabalarda, gemilerde, uçaklarda, aklımıza gelen bütün ulaşım araçlarında akü vardır ve onların ilk çalışmasını sağlayan şey aküdür. Yani sadece onların motoru, yani benzinle, ne bileyim mazotla çalışmaz. Neyle çalışır? İlk çalışmasını elektrikle, yani aküyle çalışır. Evet çocuklar, şimdi kaydımız devam ediyor. Güzel. Bir sıkıntı görünmüyor. Bugünkü, geçen haftada pillerin günlük hayatımıza etkisinden bahsetmiştik. Kullanılmış pillerin aslında, kullanıp biten pillerin aslında birer çöp olmadığı, normal bir çöp olmadığı, yani rastgele atılmaması gerektiğini öğrendik. Bunların geri dönüşüme gitmesini, daha sağlıklı olduğunu, çevreye daha az, çevreye ve insana daha az zarar verdiğini öğrendik. Şimdi gelelim bugün de pillerin değil, elektriğin, genel elektriğin güvenli kullanımından bahsedeceğiz. Şimdi kitabımızda gördüğümüz gibi sokağa çıkmış bir anne ve çocuğun boşa çıkmış bir elektrik kablosuyla baş başa kalmasını görüyoruz. Ne oluyor burada?
Bakın sokaktan geçen bir elektrik kablosu kopmuş ve e, yola düşmüş. Bu elektrik eğer insanlara temas ederse e, yaşamsal tehlikeleri var. Ölüme kadar gidebilir. Çünkü o kablo e, şehir elektriği ve en yüksek elektriğin olduğu bir kablo. Ölüme kadar yol açabilen tehlikesi var. Eğer yanabilen bir cisme gelirse o kablo yangın çıkarma ihtimali var. Çünkü o kablolarda elektrikle beraber çok yüksek ısı da var çocuklar. O sıcaklık, mesela o kablo ağaca gelse oradaki muhtemelen oranın, o mahallenin hepsini yakabilecek bir güce sahip. Şimdi bu dışarıda karşılaştığımız bir sorun. Evlerimizde de e, elektrik kutuları vardır. Babalarımızdan, annelerimizden belki görmüşsünüzdür. Onlar arada tamir ederler, açıp kaparlar bir şeyleri. O elektrik kontrol, e, tüm elektriklerin kontrol edildiği, toplandığı yere biz e, sigorta diyoruz, şartel diyoruz. Bir sorun olduğunda e, oradan tamiri olur ya da sorun tespit edilir. Biz buralara çıplak elle kesinlikle dokunmuyoruz. Çıplak eli bırakın, e, bilmeden, uğraşmadan dokunmuyoruz. Çünkü oradaki cihazların her birinde elektrik yüklü çocuklar. Allah korusun çarpılabiliriz. Dediğim gibi elektrik çarpılmaları da ölüme kadar giden sorunlara yol açabiliyor. Bakalım, devam ediyorum. Ee, sadece illa kopması ya da bizim elektrik panolara dokunmamız gerekmez. Bazı elektrikli aletlerin kabloları zamanla aşınabilir. Mesela burada görüyorsunuz bir ütü var. Bu ütünün dışındaki koruyucu kablo erimiş zamanla ve içindeki elektrik telleri görünüyor. E, ütünün içinde de su var çocuklar. Elektrikle su yan yana gelmemesi gereken şeyler. Bunlar Allah korusun yan yana geldiğinde siz dokunmasanız bile o elektrikle suyun bir araya gelmesinden oluşan elektrik akıntısı sizi çarpabilir ve tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Aynı şekilde çocukların elektrik prizlerine bir ilgisi olur. Yaşları gereği bilmezler. Ee, parmaklarını sokmaya çalışırlar o deliklere ya da ağızlarını götürürler, yemeye çalışırlar. İşte onların hepsi tehlikeli sonuçlar doğuracağı için evimizde bunlara önlem almalıyız. Bu önlem çeşitlerini uzun uzun anlatmayacağım. Kitabınızda yazıyor zaten. Kitabınızın bu konusunu bir okuyun. Zaten çoğu da bildiğiniz şeyler. Her sene anlatıyoruz bunları neredeyse. Bakın burada elektrikle suyun birleşmemesi gerektiğinden bahsediyor az önce bizim anlattığımız gibi. Ellerimiz ıslakken iş yapmıyoruz elektrikle. Şu şekilde priz sökükse kesinlikle yaklaşmıyoruz, dokunmuyoruz. Annemize babamıza söylüyoruz, tamir edebiliyorsa onlar ediyor, edemiyorlarsa usta çağırıyorlar.
Dışarıdaki elektrik kabloları zaten bizim ulaşamayacağımız mesafede ama ilk resimdeki gibi bir kopma durumu olursa onları da görevlilere bildiriyoruz. Evet. Yine burada arızalanan elektrik, bakın burada bahsettiğim burası sigorta. Yani evdeki tüm, bir binadaki tüm elektriğin toplandığı yer. Burada bir sorun varsa bakın özel koruyucu kıyafetlerle tamir ediyor. Öyle normal günlük kıyafetleriyle değil. Evet. Burada aynı şekilde. Ee, biz böyle sorunlarda arayabileceğimiz numaralar var. Bir elektrik çarpması, yani bir insana elektrik çarptıysa ve o insan bayıldıysa hemen her zaman gibi nereye arıyoruz? yüz on ikiyi arıyoruz. Bu elektrik dışarıda doğada bir yere e, sorun çıkardıysa, bir yangın tehlikesi varsa yüz onu arıyoruz. Ama bir tehlike yok. Ama elektriğimiz arızalı. Tamir edilmesi gerekiyor. Onun için yüz seksen altıyı arıyoruz çocuklar. Ee, elektriği dikkatli kullanmak derken sadece şeyden de bahsetmiyoruz. Ee, elektrikli cihazlara çıplak elle dokunmak, yani suyla yaklaşmamak bunlardan değil. Aynı zamanda elektrik bir enerji kaynağıdır. Biz enerjilerimizi daha önce öğrendiğimiz gibi tedbirli kullanmalıyız. Gereksiz kullanmamalıyız. Bunu her zaman bahsediyoruz. Kullanmadığımız yerin ışıklarını kapatmalıyız. Kullanmadığımız elektronik cihazları fişten çekmeliyiz, kapatmalıyız. Biliyorsunuz elektrik ucuz olan bir şey değil, bedava olan bir şey hiç değil. Elektrik paralı bir şey. Biz onun her ay faturasını ödüyoruz. Ne kadar çok fatura ödersek de paramız o kadar azalıyor. Onun için aile ekonomisine bizim de katkıda bulunmamız için bu elektriği e, tasarruflu kullanmalıyız. Bakın bazı elektrikli ürünlerde şunları görürsünüz. Şöyle etiket vardır. Ee, bir ürün satın alırken mesela diyelim buzdolabı. Gittik beyaz eşya satan bir dükkana. Anneniz babanızın yanında buzdolabı alacaklar. Her buzdolabının üstünde bu etiketi görürsünüz çocuklar. Eğer bu etiket yoksa o ürün zaten çok kaliteli bir ürün değildir. Ama bu etiketin olduğu ürünler genelde kaliteli ürünlerdir. Burada neyi anlatmaya çalışıyor bize? Bu o alacağınız cihazın kullanacağı elektrik miktarından bahsediyor. Eğer bu elektrik miktarı A ise çok az elektrik harcıyordur. Oktan da görüyorsunuz zaten yukarı doğru gidiyorsa az enerji harcayan, aşağı doğru gidiyorsa çok enerji harcayan. Eğer o alacağımız cihazda bu ok E'de ise o cihaz çok fazla elektrik harcıyordur. Yani bu bizim faturamıza olumsuz olarak yansıyacak.
Evet, e, defterinize elektriğin güvenli kullanımı diye bir başlık atıyorsunuz ve şu tabloyu dersin sonunda yazıyorsunuz, tamam mı? Konunun özeti var burada. Çok uzatmadım çünkü basit bir konu, her zaman bildiğimiz bir konu. Şimdi sadece bununla ilgili bir iki video izleyeceğiz. Ee, ekran paylaşımını açıyorum. Bu zamana kadarki yerleri e, bilerek ekran paylaşımını açmadım. Çünkü e, sözel olarak anlattım. Nereye anlattım onu tekrar hatırlatayım size. Şu ana kadar kitabımızda e, iki yüz otuz üç ile iki yüz otuz üçten başladım. Şu kısmını ekran ekranımı paylaşayım. Ha, gördünüz zaten. Tamam. Pardon, benim hatam, özür dilerim. Şimdi geliyoruz. Bu başlığı yazıyorsunuz. Bunu defterinize geçiriyorsunuz. Basit bir konu. Şimdi bir iki videomuz var. Onları da izleyelim. Videoyu izlemeden önce ödevinizi de vereyim. iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş çocuklar. Yani altı sayfa konusunu değerlendirme çalışmanız var. Çok basit, sayfanın çokluğuna aldanmayın ve daha güzel bir şey söyleyeyim. Bu fen bilgisinin sonu demek çocuklar. Bugünden itibaren fen bilgisi bitiyor. Evet, gelelim şimdi videomuza. Biz başlıyoruz bakalım. Kaydı alıyor mu?
Gün boyu yararlandığımız elektrik enerjisi hayatımızı kolaylaştırırken dikkatli olmazsak çok büyük tehlikelere de neden olabilir.
Elektrik çarpması, elektriğin bizlere verebileceği zararlardan en büyük olanıdır. Elektrik çarpması, ölüme varabilen durumların ortaya çıkmasına neden olabilir.
Yırtılmış ve aşınmış kablolar kullanmak, elektrik prizleri ya da fişlerine dokunmak elektrik çarpmasına neden olabilir.
Çok fazla sayıda fişin üzerine takılmasını sağlayan üçlü ya da dörtlü prizlerde dikkatli ve bilinçli kullanılmadığında elektrik çarpmasına, hatta yangına bile neden olabilmektedir.
Elektrik kablolarını prizden çıkarırken fişten tutup çekmeliyiz. Kablosundan asılarak çekmeye çalışmamalıyız.
Islak elle prizlere, fişlere, elektrik düğmelerine dokunduğumuzda elektrik çarpabilir. Bu nedenle mutfak tezgahı, banyo gibi yerlerde elektrikli cihazlarla çalışırken çok dikkatli olmalıyız.
Elektrikli araçları asla kendi başımıza çalıştırmamalı, mutlaka bir büyüğünüzden yardım istemelisiniz.
Evimizde elektrikli bir araç bozulduğunda mutlaka uzman olan kişileri çağırarak yetkili servisin tamir etmesini sağlamalıyız.
Elektrik çarpan birisini gördüğümüzde ilk yapmamız gereken şey büyüklerimize söyleyerek elektrik sigortasının kapatılmasını istemektir. Evimizde kullandığımız elektrikli araçların zarar görmesini ve yangın çıkmasını engellemek için sigortalar kullanılır.
Evet, bahsettiğimiz şeylerin tekrarıydı çocuklar. İkinciye bakalım.
Elektriğin güvenli kullanımı hakkında afiş çalışmaları yapan Aysel, çeşitli görseller kullanıyor. Aysel'in hazırladığı afişlere doğru ve yanlış davranışları gösteren görselleri sürükleyiniz.
Evet, Aysel'in hazırladığı bu afiş çalışmasında doğru şeyleri e, sol kısma, yanlış davranışları sağ. Evet, bakıyoruz ilk resimde eli ıslak çocuklar. Islak demiştik, suyla elektrik birbirini hiç sevmeyen iki şey. Bunları kesinlikle bir araya getirmemeliyiz. Bu yanlış bir davranıştır. Evet. E, peki bunun doğrusu nerede? Bunun doğrusu nerede? Burada doğru, buna doğru bir şey yok. Tam tersine kuru elle kapatmaya çalıştığı yok. Buna bakalım. Çocuklar, elektrik kabloları buradan kablodan çekilirse, başından değil de kablodan çekilirse şuradan kopma ihtimali var, elektriğin açığa çıkma ihtimali var ve elektrik açığa çıkarsa bu elektrik çarpmasına sebep olabilir. Bu yanlıştır. Bakın bunun doğru davranışı budur. Bu elektrikli bir aleti doğru şekilde prize takmayı gösterir. Evet, yine demiştik ki elektrikle su birbirinin düşmanı. Islak bir yerde saçlarımızı kurulamamalıyız. Bakın güzelce kurulandıktan ve giyindikten sonra saçlarımızı elektrik, saç kurutma makinesiyle kurutabiliriz. Bakın burada da bir usta var. Bunu nereden anladık? Özel kıyafetlerini giymiş. Normal günlük kıyafetleriyle tamir yapmıyor. Bu da doğru bir davranıştır. Evet, konuya dönelim. Bir iki de soru çözelim, dersi bitireceğim çocuklar.
Evet, aşağıdakilerden hangisi elektrik çarpmasına neden olabilir demiş. Ee, yüksek gerilimli hatlarından uzak durmak. Yüksek gerilim hattı dediğimiz bizim sokaklarda gördüğümüz elektrik direklerindeki elektrik. Ee, bundan uzak durmak bize elektrik çarpmasına neden olmaz. Tam tersi doğru bir davranıştır. B'ye bakıyoruz. Bozuk elektrikli araçları yetkili birisine tamir ettirmek. Evet, yetkili ve uzman biri olacak. Bu illa dışarıdan biri demek değil çocuklar. Evdeki bir kişi de yetkili ya da uzman olabilir. Ee, onlardan bile tamir ettirmeliyiz. Kendimiz kesinlikle, hele bilmiyorsak hiç dokunmamalıyız. Bu da doğru bir davranıştır. Bir prize birden fazla fiş, sok, fiş sokmak. Çocuklar biliyorsunuz bir elektrik prizinde iki tane delik vardır. Bir fişte de iki tane diş vardır. Oraya biz dört altı tane diş sokmaya çalışırsak muhtemelen o çalışmamız yarım kalır çünkü çoktan çarpılmış oluruz. Cevap C. Elektriğin güvenli kullanılması için bazı kurallara dikkat edilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Evet, bu elektriğin güvenli kullanılması ile ilgili iki tane doğru bilgi var, bir tane yanlış bilgi var. Bu yanlış bilgiyi soruyor bize. İşimiz bittiğinde elektrikli araç gereçleri fişlerini mutlaka prizden çıkarmak. Bu hem e, ekonomik olarak hem de e, sağlığımız açısından faydalı bir şeydir. Doğru bir davranıştır. B'ye bakıyoruz. Elektrikli araçların bakım ve onarımını işin uzmanına yaptırmak. Evet, az önce bahsettik. Elektrik prizlerine tornavida sokarsanız muhtemelen sokamadan çoktan bayılmış oluruz. İşin esprisi de bu. Yanlış davranış. C tabii ki. Aşağıdaki hangisi elektrik çarpmasına neden olmaz? İki tane elektrik çarpan durumumuz var, bir tane çarpmayan durumumuz var. Biz çarpmayanı arıyoruz. Arızalı elektrikli aletleri kullanmak, adı üstünde arızalı, kullanmaya çalışmamalıyız. Çalışmaz, daha çok yaşamımızı tehlikeye sokar. B'ye bakıyoruz. Çalışır durumdaki elektrikli araçların içini açmak. Bir elektrikli aracın içini açıyorsak bu kesinlikle elektriğe bağlı olmamalı çocuklar. Elektriğe bağlı olması demek biz onun içini açtığımızda tehlike demek. Bu elektrik çarpmasına sebep olabilir. Ee, iyi yalıtım yapılmış kablolar kullanmak. Yalıtım demek elektriği e, hissetmememiz demek. Bu iyi bir şeydir. İyi yalıtım yapılmış kablolar kullanırsak gene büyük ihtimalle arızası olmadığı sürece o cihazlar bize elektrik çarpmaz. Cevabımız C. Evet, bir soru daha çözüp bitiriyorum. Hepsini tamamlamayacağım. Bu son soru. Yukarıda verilen hangi, verilenlerin hangileri elektriğin güvenli kullanımı için doğru uygulamalardır? Evet, bize yine doğru uygulamaları soruyor. Fiş ve prizler sağlam olmalıdır diyor. Evet, bu doğru bir bilgidir. Elektrikli kab- kabloları halı ve kilimlerin altından taşınmalıdır.
Görünür yerde olmamalıdır. Üç. Uzatma kabloları ve prizleri çok fazla fiş takılmamalıdır. Aynen, uzatma kablosu, mesela üçlü priz deriz, uzatma kablosu sınıfımızda da var, evlerimizde de var. Onları mümkün olduğunca e, kaliteli kullanmalıyız. Evimizdekilerin de kalitesinden emin değilsek bütün gözlerinin hepsini kullanmamalıyız çocuklar. Tamam mı? Yani beş tane fiş, yani priz var diye beşini de kullanmak zorunda değiliz. Bu ne kadar çok elektrik o kadar çok tehlike demektir. Onun için cevabımız C. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Şu an itibariyle fen bilgisi bitti. Lütfen ödev sayfalarını hatırlamıyorsanız videoyu tekrar geriye sarıp ödev sayfalarını alın ve kitabınızı rahatlıkla bitirin. Biliyorsunuz kitap bitirdiğinizde çok güzel bir rahatlama gelecek hepinize. Koskoca bir senede ikinci dersimizde bitirmiş bulunuyorsunuz, buluyoruz. Bu çok güzel bir şey. Çünkü daha biliyorsunuz ki iki hafta var. Biz bu iki haftada fen bilgisinde size fen bilgisiyle ilgili video izletebilirim. Matematikten geri kaldıysak matematiği tamamlayabiliriz. Bu tamamen bizim elimizde, tamam mı? Sizleri çok seviyorum, çok özledim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.